Sizin de hep anlattığınız gibi Amerika'da Cumhuriyetçi Parti Güney Carolina Senatörü Lindsey Graham, YPG'yi kullanarak IŞİD'i yenilgiye uğratma stratejisinin hiçbir zaman işe yaramayacağını, bunun IŞİD'i yok edecek bir strateji olmadığını söylüyor.
Ya kardeşim it gibi korkuyorlar. İsterse bir karşılaştırsınlar. Köpek gibi kaçarlar. Onlar sadece muhbirlik ve alçaklık yapabiliyorlar. Uzaktan adam vururlar sırtından. Kahpelik yaparlar. Cinsi sapıklara sapıklık yaparlar. Kendilerini satarlar. Aşağılık adamlar. Uyuşturucu imal ediyorlar. Onu satıyorlar. Dünyanın sapıkları da oraya toplanıyor zaten. Katiller, üçkağıtçılar, sahtekarlar, lümpen takımı. Bunlar da onların yalakası. YPG, PKK zaten ikisi aynı. Hiçbir fark yok. Amerikalılar Stalinist komünistlere destek vermesi çok karanlık. Ben Obama'dan da şüphelenmeye başladım. Evet. Yani eğer Stalinist komünist bir fikre sahipse ve bunu gizliyorsa bu dehşet verici. Amerikan halkı onun yanında bırakmaz o zaman. Dürüstçe söylesin eğer Marksist Stalinistse. Marksist Stalinist değilse neden PKK'yı destekliyor? Neden YPG'yi, PYD'yi destekliyor? Bunu söylemesi lazım. Stalinist grupları desteklemesinin hiçbir açıklaması yok. Stalinist komünistleri avucunun içine aldı. Onlarla iç içe. Çaktırmadığını zannediyor. Açık açık görülüyor bu. Solcuysan komünistsen söyle ya. Var Amerika'da öyle adamlar. Değil mi? Başa güreşmek istiyor adamlar. İktidara girmek istiyor. Demokratik mücadele veriyor. De Stalinist komünist olduğunu söyle, öyle ortaya çık. Amerikan halkına dürüst davran. Zaten gidicisin. Yapma etme. Sen YPG'nin PYD'nin ne işin var? Eğer komünist Stalinist değilsen hemen bırak bu stratejini. Bu stratejin yanlış. Bu düşünce yanlış. YPG'liler IŞİD'leri gördüm kendi ağızlarına sıkıyorlar ya, kafalarına kurşun sıkıyorlar. Onların eline geçmemek için. İntihar ediyor. Sürekli onların haberleri çıkıyor. Ötleri kopuyor. Bizleri doğrayacaklar diye. Çünkü kör çakıyla kesiyor. Onlar da tabii anormal yani tavırları. Sürtüyor, sürtüyor, boynu kesmiyor, daha hala uğraşıyor. Adamlar cinnet geçiyor. Onun için onları görenler direkt kendilerini vuruyorlar. Onlar Mehdi'yi gördün mü düzelir. IŞİD'in. IŞİD'in ilacı Mehdi'dir. Onu gördün mü konu hemen biter.